Kendinizi gerçekten derinde olan şeylere hazırlayın. Bilim insanları nihayet Mariana Çukuru'nun asıl sırrını ortaya çıkardı. İnsanlığın meraklı mizacı bizi dış uzay ya da başka gezegenler gibi evimizden çok uzak yerlerdeki sırları ve gizemleri aramaya itiyor. Peki bize çok daha yakın ve hala çoğunlukla keşfedilmemiş bilinmeyenlerle dolu başka bir yer daha olduğunu biliyor muydunuz? Bilim insanları gezegenimizdeki denizlerin tabanının sadece %5'ini haritalandırabilmiş durumda. Okyanusu yavan ve sıkıcı bir yer olarak düşünüyorsanız, seyretmek üzere olduğunuz videonun aklınızı başınızdan alacağını bilmelisiniz. Mariana Çukuru dünyada bulabileceğiniz en derin bölge. Adını hemen hemen herkes duymuş olsa da Pasifik Okyanusu'nun batısında bulunan bu karanlık sualtı bölgesi hakkında şaşırtıcı derecede az bilgiye sahibiz. Aslında bu hiç de şaşırtıcı bir şey değil. Çünkü dipteki su basıncının yüzeydekinden 1000 kat fazla olduğu deniz tabanını haritalandırmak ve buranın fotoğraflarını çekmek gerçekten de muazzam bir iş. Burada basınç sahiden çok fazla. 2400 kilometre uzunluğunda, yani Büyük Kanyon'dan 5 kat uzun ve 70 kilometre genişliğinde olan Mariana Çukuru, gezegenimizin en derin bölgesine ev sahipliği yapıyor. Dünyanın en derin çukurunun en derin yeri ise Challenger Çukuru olarak biliniyor. Videomuzun gerçekten de derin olmaya başlayacağı noktaya geliyor muyuz? New Hampshire Üniversitesi'nden araştırmacılar 2014 yılında Challenger Çukuru'nun derinliğini 36.037 fit, yani yaklaşık 11 kilometre olarak gösteren bir deniz tabanı haritalama çalışmasının sonuçlarını yayınladılar. Vay be! Yani Challenger Çukuru'nu deniz seviyesinden yaklaşık 9 kilometre yüksekte olan dünyanın en yüksek noktası Everest Dağı'nın zirvesiyle karşılaştırsak, Challenger Çukuru'nun bu zirveden 2 kilometre kadar daha derin olduğunu görebiliyoruz. Bu çukurun sularına dalabilseydiniz, basınç yüzünden anında ezilip hayatınızı kaybederdiniz. Oh, bu çok acıttı. Pekala, bunu baştan alalım. Diyelim ki çukurun sularına dalabiliyorsunuz. Burada aktif çamur volkanlarına, karbondioksit ve sıvı sülfür salan su altı yarıklarına ve bu dünyadan değilmiş gibi görünen deniz canlılarına rastlardınız. Bunların arasındaki en olağanüstü türlerden biri ise suyun 8 kilometre altında yaşayan deniz salyangozu. Kıyaslamak için belirteyim, bu çoğu bulutun yeryüzüne olan mesafesinden bile fazla. Bilim insanları dünyanın en derinde yaşayan balığını resmen belgelemeyi başardı. Bu şirin pembemsi balığın derisi öyle şeffaf ki iç organlarını görebiliyorsunuz. Bu balık 2 tane puro boyunda ve son derece hassas görünüyor. Ancak görünüşünü sizi aldatmasına izin vermeyin. İşin aslı bu deniz salyangozu üstüne binmiş 1600 filin oluşturacağı kadar ağır bir su basıncına dayanabiliyor.
Durun, hepsi bu kadar da değil. Bilim insanlarının aynı derinlikte filme çekmeyi başardıkları bir balık türü daha var. Bu balığın gövdesi öyle narindi ki adeta suda yüzen ince bir kağıt gibi görünüyordu. Henüz yakalanamadığı için resmi bir adı yok. Bilim insanları ona şeffaf deniz salyangozu diyor. Aslında Bobby falan da olabilir. Balık Bobby. Neden olmasın? Mariana Çukuru'ndaki son keşifler bunlarla da sınırlı kalmıyor. 2016 yılında araştırmacılar sayısız komplo teorisinin üretilmesine neden olan gizemli metalik bir sesin kaynağını bulduklarını açıkladılar. Ya da en azından öyle olduğunu düşünüyorlar. Bu gürültünün son derece geniş bir frekans aralığı var. Tıpkı benim gibi. 38 Hz'lik derin bir iniltiyle başlıyor. Au, çok acıttı. Ardından tanımlanamayan 3 ses daha ekleniyor ve 8000 Hz'e çıkan metalik bir sesle son buluyor. Bu esrarengiz kakafoni 2,5 ila 3,5 saniye sürüyor ve kulağa neredeyse kanınızı durduracak kadar yabancı geliyor. Bilim insanları bu olayın etrafındaki gizeme rağmen bu gürültüden cüce minke balinasının sorumlu olduğunu düşünüyor. Bu türün çiftleşme çağrıları Mariana Çukuru'nun derinliklerinde kaydedilmiş olan yıldız savaşları seslerine benziyor. Bu açıklama akla yatkın ve mantıklı geliyor. Ancak bu teorinin bariz bir şekilde görünür bir kusuru var. Bu bir çiftleşme çağrısıysa neden bütün yıl boyunca duyuluyor? Cüce minke balinasının çiftleşme zamanı kış aylarıdır. Bilim insanları işte bu soruyu açıklayamıyor. Bu da akıllarda şüphe bırakıyor. Hatta bugüne kadar o tuhaf sesi balinaların çıkardığına dair somut bir delil de bulunabilmiş değil. Belki de gerçekten uzaylıların çıkarttığı bir sestir. Tamamen dünya dışı bir sese benzeyen bu gürültünün balinaların çıkardığı bir ses olduğuna inanıyor musunuz? Yoksa o sesin dış uzaydan geldiğini mi düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Gizemleri ve açıklaması zor olayları seviyorsanız ekranın üst kısmındaki linklere mutlaka bakın. Durun, işimiz henüz bitmedi. Mariana Çukuru'nun derin sularında dolaşan bir sürü inanılmaz yaratık daha var. Mesela derin deniz hıyarı da sığ sularda yaşayan türlerinden çok daha fazla büyüyen, yarı saydam bir yaratık. Fakat bu arkadaşlar sığ sulardaki kuzenlerinin aksine kendilerini yırtıcılardan korumak için bağırsaklarını vücutlarından dışarı fırlatabiliyor. Hey, çekil git başımdan, al sana. Oo. Ancak endişelenmenize gerek yok. Çünkü organları çok hızlı bir şekilde yenileniyor. Başka bir ilginç gerçekse bazı organizmaların deniz hıyarlarının vücutlarında rahat rahat hayatlarını sürdürebiliyor olması. Derin deniz fener balığının tuhaf bir çiftleşme ritüeli var. Bu türün erkekleri dişileriyle kıyaslanmayacak kadar küçük ve yaşamlarının yegane amacı sperm vermek. Bunun ardından erkek dişisini öyle sert bir şekilde ısırıyor ki tıpkı bir parazit gibi onun vücudunun bir parçası haline geliyor. Aman aman, yapışkan erkek arkadaşlarınızı mı hatırlattı?
Yırtıcı tulumlular vücudunu bir sualtı kanyonunun kenarına ya da denizin tabanına yapıştıran jelatinimsi hayvanlardır. Onlara şöyle bir bakınca bir tür deniz anası olduklarını sanabilirsiniz. Ancak aslında vücut yapıları dikkate alındığında bu canlılar insanlara daha yakın hayvanlardır. Bu yaratık, zavallı küçük bir balık o muazzam ağzında tuzağa düşene kadar pusuda yatar. Fıçı balığı bilim kurgu filmlerinden fırlamış bir canlıya benziyor. Doğanın şeffaf bir başı ve içinde varile benzeyen gözleri olan bir balık yaratması gerçekten de akıl almaz bir şey. Bu gözler son derece hassas ve derin suların karanlığında avını kolayca fark edebiliyor. İnanın bu ancak kabuslarınızda rastlayabileceğiniz türden bir yaratık. Tüm bu canlılar korku filmlerindeki canavarlar gibi görünüyor. Fakat buna sebep olan şey muhtemelen içinde yaşadıkları ortam. Çünkü şirin yaratıkların Mariana Çukuru'nun o zor koşullarında hayatta kalmaları mümkün olmazdı. Çukurun tabanında son derece asitli sıvılar püskürten hidrotermal bacalar bulunuyor. Bu bacaların etrafındaki sıcaklıklar 260 santigrat dereceyi aşabiliyor. Oysa normal bir deniz tabanında sıcaklık 4 santigrat dereceyi asla geçmiyor. Sadece Mariana Çukuru'nda bulabileceğiniz bir diğer eşsiz doğa olayı ise şampanya bacası. Havalı ismine rağmen bu şeyin kutlamalarda içilen içecekle hiçbir alakası yok. Şampanya bacası, insanlık olarak sıvı karbondioksitin su altında görüldüğünü bildiğimiz tek yer. O ortamda yaşayan canlıların yaşamak için etraflarında olup bitenlere uyum sağlamak zorunda kalmaları boşuna değil. Tıpkı 10 santimetre boyundaki dev amipler gibi. Amipler normalde mikroskobik tek hücreli organizmalardır. Dolayısıyla 10 santimetrelik boyu bu amibi kendi türünün devi yapıyor. Uranyum, kurşun ve cıva gibi elementler insanları kolayca öldürebilse de bu derin deniz yaratıklarında en ufak bir etki bile yapmıyor. Bilim insanları bu amiplere 11 kilometreden daha derinde rastladılar. Kim bilir, belki en derin noktası burası bile değildir. Bugün Mariana Çukuru hakkında bildiğimiz her şey, öğrenmemiz gerekenlerin sadece çok az bir kısmı. İnsanlık olarak belki bir gün gezegendeki en derin yerin sırlarını tamamen çözebiliriz. Ancak o gün henüz gelmedi.